Bir zamanlar, uzak ve geniş topraklarda, derin ormanlar, engin bozkırlar ve yüksek dağlarla çevrili bir diyar vardı. Bu diyar, güçlü ve cesur bir halkın, Türklerin yaşadığı topraklardı. Bu halk, tarih boyunca birçok büyük kahraman yetiştirmiş, zaferler kazanmış ve güçlü bir medeniyet kurmuştu. Ancak, diğer hükümdarların ve komutanların egemen olduğu bu topraklarda bir kadın, sadece bir savaşçı olarak değil, aynı zamanda halkının kalbinde ve aklında derin izler bırakan bir lider olarak tahta çıkacaktı. O kadın, ilk kadın hükümdar Tomris Hatun'du. Tomris Hatun, yalnızca kendi halkını askeri güçle yönetmekle kalmadı. Aynı zamanda onlara sevgi, adalet ve cesaretle de önderlik etti. Erkeklerin dünyasında bir kadının hükümdar olması, halkı tarafından büyük bir saygı ve takdirle karşılandı. Tomris'in ismi, cesaretin, liderliğin ve bilgelik ile adaletin simgesi olarak tarihe kazındı. O, sadece bir hükümdar değil, aynı zamanda halkının umudu ve ilham kaynağıydı. Gücü ve zekası, sadece savaş meydanlarında değil, aynı zamanda sarayda ve halkının kalbinde de kendini gösterdi. Tomris, yönetimi boyunca sadece topraklarını savunmakla kalmadı. Aynı zamanda halkının refahını sağlamak için sürekli yenilikler yaptı. Onlara barış ve huzur sundu. Tomris Hatun, genç yaşlardan itibaren çok farklı bir dünyada büyüdü. Babası, halkını büyük bir adaletle yönetiyor ve her zaman haklının yanında duruyordu. Tomris, bu gücü sadece kuvvetle değil, akılla ve doğru kararlarla kullanmanın önemini babasından öğrendi. Genç yaşta, babasıyla birlikte sarayda vakit geçirirken, halkın sorunlarını dinler, her gün onlar için daha iyi bir gelecek kurmanın yollarını arardı. Babası ona bir gün şöyle demişti: Bir hükümdar olmak sadece savaş kazanmak değildir. Güç, sadece fiziksel kuvvetle değil, aynı zamanda doğru kararlarla alınır. Bir hükümdar, halkının kalbinde yer edinmeli, onların güveni kazanmalı.
Tomris, bu sözleri kalbinde taşır ve bir gün hükümdar olduğunda halkına adil ve sevgisiyle dolu bir lider olmayı hayal ederdi. Babası, halkın liderinin sadece bir savaşçı değil, aynı zamanda bir bilge olması gerektiğini her fırsatta vurgulardı. Tomris büyüdükçe, babasının öğütlerini daha derinlemesine anlamaya başladı. Hükümdarlığın sadece kılıç kullanmak olmadığını, asıl gücün halkına nasıl hizmet ettiğini ve onları nasıl koruduğunu öğrenmek gerektiğini fark etti. Bu öğretiler, onun hayatı boyunca rehberi oldu. Günlerden bir gün, Tomris'in babası hastalandı ve giderek güçsüzleşti. Bir süre sonra yatağa düştü. Krallık, babasının iyileşmesini beklerken Tomris, hükümdar olmaya bir adım daha yaklaşmıştı. Babası bir sabah Tomris'i yanına çağırarak ona son bir öğüt verdi. Artık senin zamanın geldi, kızım. Krallığıma sahip çıkmalı ve halkımı korumalısın. Bunu yaparken halkını sevgiyle yönetmelisin. Adalet seni her zaman doğru yola yönlendirecek. Tomris, babasının bu öğüdünü kafasında tekrar tekrar hatırlayarak büyüdü. Krallığın başına geçme zamanı geldiğinde, bu sorumluluğun ne kadar ağır olduğunu fark etti. Ancak bir liderin görevlerinin sadece zafer kazanmaktan ibaret olmadığını çok iyi biliyordu. Krallık bir gün, düşmanlarından gelen tehditlerle sarsıldı. Bir sabah, bir danışman saraya gelerek acil bir durumu bildirdi. Düşmanlar topraklarımıza saldırmak üzere. Hükümdarımıza, halkımızı savunmak için yardım gerek. Tomris, babasının sözlerini hatırlayarak bu tehdidi karşılamaya karar verdi. Ancak aynı zamanda, düşmanları yenmekten önce barışı tercih edecekti. Düşmanlarla savaşmadan önce barış için bir şans verelim. Fakat barış yoluyla çözüm bulamazsak, savaşmaya mecbur kalacağız, dedi. Bunun üzerine düşman hükümdarları barış teklifini reddederek saldırıya geçtiler. Tomris, halkının güvenliği için savaşmaya karar verdi.
Savaş başladığında Tomris sadece bir hükümdar değil, aynı zamanda büyük bir stratejist olduğunu kanıtlamak zorundaydı. Düşmanlar çok kalabalıktı. Orduları sayı bakımından çok güçlüydü. Ancak Tomris, zekasını ve halkının sevgisini kullanarak bu savaşı kazanabileceğini biliyordu. Bizim gücümüz sadece asker sayısında değil, kalbimizdeki cesarette ve doğru kararlar almadaki yeteneğimizde, diyordu. Tomris, halkına cesaret vermek için her fırsatta yanında durarak onlara moral verdi. Her sabah savaş alanında askerlerine motivasyon konuşmaları yaptı. Bugün sadece zafer kazanmayacağız, aynı zamanda adaletin ve özgürlüğün zaferini kutlayacağız, diyerek halkına, düşmanları yenmekten çok daha büyük bir hedef sundu. Savaşın ilk günleri zorlu geçti. Düşmanlar, sayıca fazla olmalarına rağmen, Tomris'in zekice stratejileri karşısında geri çekilmeye başladılar. Tomris, düşmanın taktiklerini çözerek, her seferinde onların planlarını bozuyordu. Savaşın en kritik anlarında bile cesaretini kaybetmeyerek askerlerine liderlik etti. Halkı, Tomris'in önderliğinde birleşerek, düşmanları büyük bir güçle geri püskürttü. Tomris, halkına zarar verenlere karşı acımasız değildi. Ancak adaletin korunması gerektiğini biliyordu. Halkımın güvenliğini tehdit eden bir düşman, asla affedilemez, diyerek düşman hükümdarını cezalandırmaya karar verdi. Ancak öldürmek yerine, ona halkını adaletle yönetmenin yollarını öğretmeye karar verdi. Tomris, gerçek güç, halkını sevgiyle yönetmekte ve onları korumakta gizlidir, diyerek ona öğütler verdi. Zafer kazandıktan sonra, Tomris Hatun'un önünde hala büyük bir görev vardı. Krallığını sadece savaşlarla değil, halkının refahını sağlayarak yönetmek. Tomris, halkının yaşam kalitesini artırmak için eğitimde reformlar yaptı. Okullar açtı ve halkının sağlığını iyileştirmek için hastaneler kurdu. Tarımda yenilikçi yöntemler kullanarak daha verimli bir üretim sağladı. Bir halk ancak eğitilmiş ve sağlıklı olduğunda gerçek güce sahip olabilir, diyordu.
Tomris'in halkı, ona sadece bir hükümdar değil, aynı zamanda bir rehber olarak da saygı gösteriyordu. O, halkını sevgiyle kucaklıyor ve her zaman adaletli olmaya özen gösteriyordu. Tomris, aynı zamanda toplumda kadınların rolünü de güçlendirdi. Kadınların eğitim alması gerektiğini vurguluyor ve onların toplumda daha aktif roller üstlenmelerini teşvik ediyordu. Tomris Hatun'un ismi, her köyde, her kasabada anılmaya başladı. O, yalnızca toprakları koruyan değil, aynı zamanda halkını en iyi şekilde yöneten bir lider olarak tanındı. Onun adı, cesaretin, adaletin ve doğru kararlar almanın simgesi haline geldi. Tomris Hatun'un mirası, sadece bir kadının hükümdar olabileceğini değil, aynı zamanda liderliğin ne demek olduğunu da gösterdi. Onun yaşamı, sadece bir savaşçı değil, aynı zamanda halkının kalbine dokunan, onları eğiten ve koruyan bir liderin nasıl olabileceğini herkese öğretti. Tomris, her zaman adaletin peşinden gitmiş, halkını sevmeyi ve onları korumayı her şeyin önünde tutmuştur. Tomris Hatun'un hikayesi, cesaretin, bilgelik ve liderlik yolunda bir kadının nasıl en büyük zaferi kazanabileceğini tüm dünyaya gösterdi. Tomris Hatun'un mirası, sadece bir kadının hükümdar olabileceğini değil, aynı zamanda liderliğin ne demek olduğunu da gösterdi. Onun yaşamı, sadece bir savaşçı değil, aynı zamanda halkının kalbine dokunan, onları eğiten ve koruyan bir liderin nasıl olabileceğini herkese öğretti. Tomris, her zaman adaletin peşinden gitmiş, halkını sevmeyi ve onları korumayı her şeyin önünde tutmuştur. Tomris Hatun'un hikayesi, cesaretin, bilgelik ve liderlik yolunda bir kadının nasıl en büyük zaferi kazanabileceğini tüm dünyaya gösterdi.